Merhaba gençler, temel kazanımlarla nabzınızı tutabileceğim çok güzel bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Yani çok fazla eşitlik verilmiş, soruyu bir anlatsam güzel olacak. Bakın şu doğru parçası ile, yani şu kenar ile şuradaki doğru parçasının uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Şu doğru parçası ile bu doğru parçası birbirine eşit verilmiş. Yani şuradaki doğru parçası gelip şu kenarı ortalamış aslında. Şurayla şura birbirine eşit verilmiş. Şurası yüz elli dört derece, şurası otuz dört derece. Bizden de tepedeki x açısını soruyor. Yani o kadar çok eşitlik verilmiş ki soru bana paralelliği, Thales'i kullandıracağını şimdiden belli ediyor. Peki nasıl kullanacağım? Bu arada meşhur bir soru tarzıdır bu. Bakın gençler, bulabildiğimiz açıları önce bir yazalım. yüz elli dört, yüz seksene tamamlayın. Doğru açı var. yirmi altı derece. iki iç bir dıştan yirmi altı, otuz dört daha. Şurası altmış derece gelecek. Bakın gençler, şimdi ben Thales'i kullanabilmek adına şöyle bir tane doğru parçası çekeceğim. Bu doğru parçasında tam orta noktasını işaretleyeceğim. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı da şöyle anlatayım. Şu kenarla şu kenarın birbirine eşit olduğunu biliyoruz ya. Amacım diyorum ki şurada Thales'i, yani şu üçgende Thales'i kullanıp bir de bu üçgende Thales'i kullanıp bir tane ikizkenar üçgen oluşturmak içeride. Ya bu benim işime gelecektir. Bakın gençler, şimdi ben şurayı şöyle birleştireceğim. Şurayı da şöyle birleştireceğim. Özür dilerim. Şöyle birleştireceğim. Bakın yani şuranın tam ortasına gitmiştik. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit gelsin. Şimdi şunlar birbirini ortaladı. Bir de şuradan ortaladı. Demek ki şu iki kenar birbirine paralel. Şöyle gösterelim. Şu kenarla şu kenar birbirine paralel gelecek. Şu kenarın uzunluğuna iki A diyelim. Şuraya da iki A diyelim. E şimdi Thales oranı kaç? bire iki değil mi? O zaman şuranın uzunluğu A gelecek. Yan taraftaki üçgene geçiyorum. Şimdi burada da bunlar birbirini ortalamış. Bir de şunlar birbirini ortalamış. Demek ki şu kenarla şöyle silip göstereyim. Şurasıyla şu kenar birbirine paralel gelecek. E oran yine bir bölü iki. Burası iki A ise burası A gelecek. E şurası da A'dı. Şöyle yazalım. Bakın gençler, şurada bir tane ikizkenar üçgen oluştu. Yani şöyle yapalım. Paralelliği de kullanarak şuradaki açı yirmi altı ise e, paralellikten dolayı Z'den burası da yirmi altı derece gelecek. E, ikizkenar üçgen oluşmuştu. üç çentik koyalım şu kenarlara. Şurası da yirmi altı derece gelecek. Bakın gençler, şuradaki açının tamamı elli iki derece yaptı. E şimdi biz biliyoruz ki şöyle yapayım. Şurayla şurası paralel oldukları için birbirine eşit. O zaman şuradaki açı da elli iki derece gelecek. E bizden tepedeki x açısını soruyordu. Yani elli iki, otuz dört, bir de şuradaki açının toplamı, yani x'in toplamı yüz seksen derece yapacak. elli iki artı otuz dört artı x derece eşittir yüz seksen derece. Şuradan seksen altı artı x derece eşittir yüz seksenmiş. Buradan da x'in doksan dört derece geldiğini görebilirsiniz. Yani güzel bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Beğendiğiniz için teşekkür ederim.